MYK olarak bize yeni taşındığımız için hayırlı uğurlu olsuna geldiler. Fakat bu hayırlı uğurlu olsunu biz teşekkür ediyoruz kendilerine. Bir ziyafetle gerçekleştiriyorlar. Bu ziyafette bir çiğ köfte yaptı Sayın Genel Sekreterimiz. O da tabii biz de bir mesaj çektik. En azından üyelerimiz, değerli başkanlarımız hep beraber bir araya getirebilir miyiz diye. Onları da getirdik. Şu anda sohbet esnasında bu değerli başkanım ve değerli MYK ve sekreterimize teşekkür ederiz hayırlı olsuna geldikleri için. Ve bu hayırlı olsunu her zaman da bekleriz. Ben bir de konuya şöyle girmek istiyorum arkadaşlar. Ben değerli genel başkanımdan tabii bunu istemek zorundayım. Biz Mamak Şube Başkanı, Çankaya Şube Başkanı olarak ikimiz de buradayız. İkimiz de burayı kullanıyoruz. Fakat şu anda bir yerel seçim var arkadaşlar. Bu yerel seçimde biz Emekli Sen Mamak Şube olarak, tabii bilmiyorum ben değerli Çankaya Şube Başkanımızın o listeyi yaptı mı yapmadı mı ben onu bilmiyorum ama arkadaşlarımız, değerli üyelerimiz, meclis üyesi aday adayları ve bizim Mamak'ta da iki tane belediye başkan aday adayları var arkadaşlar. Biz bu meclis üyesi ve belediye başkan aday adaylarımıza nasıl bir katkı sunarız? Bunu da ben Mamak Şube Başkanı olarak Sayın Genel Başkanımızdan öğrenmek istiyoruz. Ve hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Afiyet olsun arkadaşlar.
Hanifi Başkan, ben Metin Çalışkan zaten hepiniz tanırsınız. Hanifi Başkan anlattı zaten. Ben sadece kısa ve öz iki üç kelimeyle özetleyeyim. Yeni Mahalle Şube burada, Sincan Şube burada, bütün arkadaşlarımız burada. Hepsine teşekkür ediyoruz. Genel Başkanımız, Genel Sekreterimiz sağ olsun hizmette şu anda. Kendisi hizmet ehlidir. Hepsine teşekkür ediyoruz. Şöyle anlatayım. Yani bizim tüm adaylara genelde mesafemiz aynıdır. Hiç değişmez. Ha, birkaç tane bizim gönlümüzden geçen adaylar vardır. Kendi kişisel olarak mesela benim gönlümden geçen Çankaya'da olsun, Mamak'ta olsun kendi gönlümden geçen adaylar vardır. Yalnız bütün adaylara mesafeli davranmak zorundayız. Çünkü biz bir sivil toplum kuruluşuyuz. Bütün hepsiyle birlikte, ya burası her yer, herkese açık. Hanifi Başkan dediği gibi biz, herkes burada gelir, kendini tanıtır, kendiyle ilgili destek ister.
Biz bunu açığız. Biz bunu açık ve net söylüyoruz. Herkese mesafeliyiz yani. Biz herkese aynı mesafede bakıyoruz. Gönlümüzden geçen adayları da burada deşifre etmenin bir anlamı yoktur. Hep bizim gönlünden geçen adaylar vardır. Benim de vardır, Hanifi Başkan'ın da vardır. Veya hepimizin vardır. Ha, onlar da ayrı değerlendirilir. Tabii ayrı beraber oturup yine de bir karar vereceğiz. Misal bir liste yapacağız veya bir şey yapacağız. Yapılacak yani. Bu ister istemez doğanın kanunu bu. Hepinize teşekkür ediyorum. Başta Genel Başkan, Genel Sekreter Vali Sayman Gülefer Hanım da burada. Hepinize saygı sunuyorum. Bunu sadece geçici bir şekilde yaptık. Aslında daha geniş katılımlı bir şey olabilirdi. Çok geniş katılımlı olabilirdi.
Bir oraya. Sizin oraya.
Çoğu arkadaşlar geldiler, gittiler.
Ortaya. Ortalara.
Gelecek çoğu insan vardı. İşlerinden dolayı milletvekili arkadaşlarımız vardı gelecek.
Köşeye verdik ya. Verdik verdik.
Bizim kendi üyemiz vardı. Saçın telefonla konuştu. Dedi ki gelemiyorum Nesin'cim. Çünkü dedi bütçe görüşmelerindeyim.
Çatal yok mu ya? Çatal var mı çatal?
Gelemiyorum dedi. O nedenle yapacak bir şey yok.
Çatal çatal.
Hepimiz birlikteyiz. Hepimiz mücadeleyi büyütmenin, paylaşmanın peşindeyiz ve bunu en kısa süreç içinde ben şöyle söylüyorum. Disk Emekli Sen olarak belli bir noktaya geleceğimiz inancındayım.
Çatallarda da var.
Zaten belli bir noktadayız. Şu an emekliler içinde en büyük sendikayız ve en büyük sendika bizden ayrılma bir sürü sendikalar son dönemde çıktı. Onlarla da kontak halinde arkadaşlarımız bize soruyorlar, birleşiyor musunuz, birleşiyor musunuz? Bu birleşme şu an itibariyle bizim konuşmamız yapay olur. Bunu Sayın Genel Başkan şimdi anlatır. Daha detaylı size bilgi verir. Ben teşekkür ediyorum tekrar. Sözü Sayın Genel Başkan'a bırakıyorum. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Bu da özel teveccüh. Genel Başkan'ın bugün itibariyle şeyi takıldı. O da bizi ayrıca memnun etti, mutlu etti. Şimdi Genel Başkan kendisi bilgi verecek size. Kendisine teşekkür ediyoruz.